Vay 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 vay. Ne şu?
La Maho!
Vay vay vay. Kardeşim.
Ulan nasılsın kurban, iyisin?
Ulan iyiyim iyiyim de seni daha iyi görmüş ama böyle takım elbise falan karizma yapmış ha.
He valla. Allah'a binlerce şükür.
Ya bana bak, sen metaliksizin fakirin tekiydin. Ne oldu da böyle zengin oldun?
Vallahi hiç sormam ha. Hep benim karı ve kaynananın yüzünden oldu ha.
Sermaye mi aldın lo?
La yok öyle değil la. Her akşam sen zengin olamazsın. Senden bir halt olmaz. Sen 5 kuruş para biriktiremezsin diye kafamın etini yediler. E ben de çalıştım, hırs yaptım. Aha bu hale geldim ha.
Vay.
<laughs> Selamun aleyküm filozof Niyazi.
Aleykümselam Dursun.
Ula gene ne düşünüyorsun bakayım?
Hiç ama gene kafama takıldı bir şey işte.
Ula sana kafayı boş şeylere yormazsın. Söyle bakayım ne düşünüyorsun?
Ya İdris, diyorum ki ha bu Trabzon Hindistan'a mı daha yakındı yoksa Güneş'e mi daha yakındı?
Ula bundan kolay şey var mıydı? Tabii ki Trabzon güneşe daha yakındı.
İyi de nasıl oluyor?
Ula bak güneşi görüyor musun? Ula, görüyor musun güneşi? Hey Allah, ula güneşi görüyor musun?
Görüyoruz da.
Peki Hindistan'ı görebiliyor musun?
Yok, göremiyorum.
Ya bak buradan da anlaşılıyor ki Trabzon güneşe daha yakın, Hindistan'a daha uzaktır, tamam mı?
Nasıl?
Ya Fadime, ya bu kadar misafirlikte kalınır mı ya?
Ne var yani, ne olmuş? Uzun zamandır görmemiştim Emine'yi.
Tabi tabi uzun zamandır görmedim. Daha 3 gün önce sen nereye gitmiştin? Emine'nin evine.
Ya olabilir. Emine benim arkadaşım, özlüyorum onu.
Ya Fadime, özlüyorsan sen git. Ya beni bırak ya, beni niye götürüyorsun?
Ya Dursun senin arkadaşın değil mi? Yani sanki seni bilmediğim bir yere getirdik.
Ya sus sus. Zaten bütün kabahat benim. Ben seninle niye geldim ki? Ya 5 saat adamı dinledim. Meymenetsin bir adam bakayım, ben bakayım o.
Ula İdris, biliyor musun? Seninle evliliğimiz bir hatadır.
Ah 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 benim ha bu kafam ah ah. Asıl hata senindu. Ya ben 20 sene önce sağ işaret ettiğimde ben aslında bir taksiye işaret ettim ama sen yanlış anladın. Ben neydim?
Nasıl?
Bağırma bana öyle.
Ula Feyzo, benim it oğlu Çomar var ya, çok akıllı köpektir ha. Dünyada eşi benzeri yoktur.
Allah Allah. Demek bu kadar iyi bir köpek ha.
Ha.
Ula hele bir marifetini anlat da dinleyek bak.
Ya Çomar'a ne istediğimi söyleyeyim. Bakkala gidi, alı ve geri geli.
Allah Allah.
Ulan Feyzo, o da bir şey mi? Benim karabaş var ya, bakkala gidi, alışveriş yapı, parasının üstünü tas tamam ali, la bir de üstüne fiş ali ha.
Allah Allah. Ula köpek değil sanki insan. Ula vallahi ikinizi kutlarım. Çok iyi köpek yetiştirmişsiniz. Ula Selim, senin köpeğin yoktu.
Vardır lo.
Ula hele bir iki marifetini anlat da dinleyek. Ula yoksa marifetsiz mi köpeğin?
Ulan oğlum, benim köpeğim bunların itleri gibi aylak aylak dolaşmıyor ki. Çalışıyor hayvan.
Çalışıyor mi?
He.
Ula ne iş yapıyor?
Ulan bunlar deminden beri anlatıyor ya, itlere alışveriş yapmaya bakkala gidiyorlarmış. İşte bunların köpeklerin alışveriş yaptığı bakkalı çalıştırıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.